Ben 1955 Atabey doğumluyum. 1961'de 5-6 yaşındayken babam Burdur'a intikal ediyor. Niye Burdur'a intikal etti? Daha sonraki yıllarda öğreniyoruz. Burdur ticari anlamda Isparta'dan çok ön plandaydı. O dönemlerde ben çok iyi hatırlıyorum. Burdur'un nüfusu 25 bin, Isparta'nın 24 bindi. Halıcılık burada, sanayi burada, şeker fabrikası, gülyağı fabrikaları burada. Halıcılık çok ön plana çıkmıştı. Şekerlemecilik falan. Isparta toptancı yoktu. Herkes buraya alışverişe gelirdi. Ama maalesef son yıllarda Isparta'dan <laughs> Burdur Isparta'ya gitmeye başladı. Tabii bizim için çok üzücü bir olay bu. Tabii bugün bulunduğumuz evde benim eski çocukluk anılarım hatırladım. Altta bakkal vardı Piri Başlar'ın. Karşıda kardeşinin bakkalı vardı. Biz de askerlik şubesinin karşısında oturduk. Evimiz buradaydı. Babam halıcı, el dokum halıcılığı yapıyordu. Tabii ben ilkokulu, ortaokulu, liseyi burada da tamamladım. 73'te İzmir Ticari İktisadi Ticari Bilimler Fakültesi mezunuyum. 73'te oraya kaydoldum. 77 mezunuyum. Sırtımda halı satarak okulu okudum. Zor yıllardı. Kolay kazanmadık bu hale, kolay gelmedik. Daha sonra 77 okulu bitirdim. Tabii benim idealim gümrükte çalışmaktı. Gümrüğe girdik. Babam da istemiyordu gel halıcılık yap falan. Ama daha sonra ben ayrıldım, askere gittim. Asker dönüşü de halıcılığa başladık. 81'den beri fiilen halıcılık yapıyorum. 92 yılında Ticaret Sanayi Odası'na girdim. Yönetim kurulunda, yönetim kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra 96 seçimlerinde başkan yardımcısı oldum. 98'de yönetim kurulu başkanı oldum. 2 sene devam ettim. Daha sonra Osman Bey'le anlaşmamız vardı. Ben 2 sene meclis başkanlığı yaptım. Osman Bey yönetim kurulu başkanlığı yaptı. 2002'de tekrar oda başkanlığına geçtim. 2006'ya kadar 4 yıl oda başkanlığını yaptım. Ticaret Sanayi Odası'nın eski bir binası vardı, bir hatırlarsınız yukarı pazarda. Kayhan Bey'in döneminde arsası alınmıştı. Daha sonra bizim dönemimizde Osman Bey'le beraber o güzel binayı yaptık. Burdur'a yakışır şekilde. 1000 metrekare oturan 7 katlı güzel bir binaydı. Burdur'a yakışan güzel bir hizmet oldu. Daha sonra Burdur'da çeşitli aktivitelerimiz oldu. Yurt dışı fuar gezilerimiz.
Romanya'ya, Bulgaristan'a, Rusya'ya, Singapur'a, Malezya'ya Burdur iş adamlarını, Bucaklı ve Burdurlu iş adamlarını sanayi anlamında Burdur'u geliştirmek için buralara geziler düzenledik. Tabii bu resmi gezilerdi. Orada büyük elçilikler bizi karşıladı. Burdur'a çok faydası oldu. Ama Burdur'un maalesef bazı konularda ilerlemesini engelleyenler oldu. Burdur sektörel bazda tarım ve hayvancılık şehriydi. Sektörel bazda destek almasını çok istedik. Çok mücadele ettik. Ama maalesef bunu %20 seviyelerinde elde edebildik. %80 elde edemedik. Daha sonra üniversite kurulmasında büyük emeklerimiz oldu. Büyük mücadele verdik. Ankara'lara gittik. Sayın Başbakan'la, şimdiki Cumhurbaşkanımızla görüşmeler yaptık. Ve üniversitemiz kuruldu çok şükür. Bir Burdur bir öğrenci şehri olmaya başladı. Üniversite şehri olmaya başladı. Ama bu yeter mi? Yetmez. Şu andaki süt imalatının Türkiye'de bir ikinci durumda Burdur. Maalesef biz sütü satıyoruz. Bu sütü burada işleyip satmak, istihdam kazandırmak Burdur'a daha çok şeyler kazandırdı. Bunun için çok mücadele ettik. Ama maalesef olmadı. Yavaş yavaş yeni yeni başlıyor. İşte köylerde, üniversitemiz başladı peynir imalatına. Burdur'da birkaç firma var, bunlar başladı. Tabii bunlar istihdam sağlayarak Burdur'a gelişmesine daha hızlı bir şekilde katkı sağlıyordu. Bunlar mutluluk verici olaylar. Daha sonra Burdur'da benim dönemimde 2000 yıllarda mermer sektörüne çok müracaatlar oldu. Benim bir projem vardı. Dedim ki Burdur'da mermer çıkacaksa Burdur'da işlenecek. Blok halde satılmayacak. Bunu çok mücadelesini verdim. Çoğu ruhsatları odadan alınıyordu o dönemlerde. Vermedik. Ama daha sonraki dönemlerde bu ruhsatlar verildi. Maalesef Burdur'un dağları yerle bir oldu, görüyorsunuz. Şu anda çölleşecek iller arasında Burdur birinci sırada. Çok üzülüyorum bu konuya. Blok mermer gidiyor Çin'e. Atıyorum 10 lira geliyor. Biz 1010 lira onlardan mal alıyoruz. Çok yanlış bir teori bu. Burdur'da keşke bu mermer işlenseydi, istihdam sağlansaydı 10 liraya değil 1000 liraya satardık. Becaiş olurdu oradan aldığımız mallarla, Türkiye'nin aldığı mallarla. Burdur'a daha büyük katkılar sağlardı. Ama maalesef bunu sağlayamadık. İnşallah bundan sonraki dönemlerde bu şekilde istihdam sağlayarak, ikinci organize mermer fabrikaları kurularak blok mermer değil işlenmiş mermer satılmasından yanaydık. İnşallah bu zaman içinde bunu da yaparız diye düşünüyorum. Tabii son yıllarda Burdur'un çehresi tamamen değişmeye başladı. Tabii 60 binlerden 100 binlere doğru nüfusun artması bizi mutlu ediyor. Marka caddelerle, yolların yapılmasıyla, belediyenin güzel hizmetleri var, güzel binalar yapılıyor. Tabii benim idealim çevre yolunda büyük alışveriş merkezi yapılması. Afyonvari Bayramlarda biliyorsunuz bütün Türkiye Antalya'ya akıyor, Akdeniz akıyor. Binlerce kişi geçiyor fakat bunlardan biz yeterince faydalanamıyoruz. Çok mücadele ettim bu çevre yolunda bir alışveriş merkezi yapılsın. Ne bileyim Afyonvari şekerlemeciler, Burdur'un spesiyallerin satıldığı mağazalar olsun istiyorum. Ama en büyük idealim buydu. İnşallah zaman içinde bu da yapılacaktır. Burdur'a daha çok bir katkı sağlayacağını düşünüyorum Hasan Bey. Valla şu anda çok heyecanlıyım. Neden diyeceksiniz? Çocukluğum aklıma geldi. 1961'de Burdur'a geldiğimizde Burdur Oluklaraltı burası çok meşhur bir yerdi. Bu cadde Antalya Caddesi'ydi. Bütün araçlar buradan geçerdi. Burdur'un merkeziydi burası. Tabii o zaman çok taksiler falan yok. Faytonlar var buralarda. At arabalar falan var. Bizim evde şu karşıda askerlik şubesinin karşısındaydı. Şu dondurmacı Kani vardı şu karşıda. Oraya çocukluğumuzda dondurma almaya gelirdik. Piribaş amcanın bakkalları vardı. Orada alışverişe gelirdik falan. Gerçekten çok etkilendim. Tabii belediyenin güzel hizmeti, buraları canlandırması çok hoşuma gidiyor. Eski günler aklıma geldi. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim ya bu hizmetlerinizden dolayı. Valla Burdur'a gelmek diyeyim. Çoğu dedi ki Ispartalı arkadaşlar, akrabalar, siz Burdur'a gittiniz, küçüldünüz. Hakikaten küçüldük ama Burdur'da mutlu bir hayatımız vardı. Ne bileyim çocuklarımızı çok rahat büyüttük Burdur'da. Mutlu bir yaşantımız var. Antalya'ya çok yakın, Ankara, İzmir'e çok yakın. Gerçekten Burdur'da olmaktan mutluyum. Kozmopolitik bir şehir değil. Çok sakin bir şehir. Yani çocuklarımızı çok iyi büyüttük. Belki ticari anlamda çok büyümedik ama mutluyduk. Mutlu insanlar arasında mutlu bir şekilde yaşantımıza devam ediyoruz. Burada olmaktan çok mutluyum. Burdur Gölü'nün biraz daha canlanarak böyle eski günlerine gelmesini hayal ediyorum. Burdur Göl kenarından böyle bir yolun karşı Keçiborlu'ya geçmesini hayal ediyorum. Ne bileyim işte Burdur'daki ilçelerin Burdur'a gelmesini istiyorum özellikle. Maalesef Kemer dışında 11 ilçemiz var. Burdur'a gelen hiçbir ilçe yok. Ağlasun Isparta'ya gider. Bucak Antalya'ya gider. Gölhisar, Çavdır, Fethiye'ye geçer. Yeşilova Denizli'ye gider. Burdur bu arada sıkıştı. Yine bunu hep beraber canlandıracağız Burdur'u. Buralarda, ilçelerde daha büyük reklam yaparak, Burdur'a bir şeyler kazandırarak ilçelere de Burdur'a çekmek amacındayız. İnşallah yeni bir alışveriş merkeziyle, güzel bir alışveriş merkeziyle, çevre yolunda yapılacak küçük küçük mağazalarla Burdur'a daha çok katkı sağlayacağı düşüncesindeyim. Ben oda olarak istemiştim. İki belediye başkanımızdan Hasan Bey de bilir. Çevre yolundaki Büyük bir alanda, organizenin üstünde oda olarak biz yapalım dedik. Bütün maliyeti bize ait olsun. Yarısı belediyenin olsun, yarısı bizim olsun. Yani bir işletmelere cüzi karlarla böyle kiraya verelim. Nedir işte Burdur'un ezmesi, sucuğu, ne bileyim işte Burdur'un üzümü burada satılsın. Ya Burdur'a daha çok katkı sağlasın düşüncesindeydim. Tabii bunun yanı sıra işte bir alışveriş merkezi yapılır, millet Isparta'ya, Antalya'ya gitmez düşüncesindeydim. İnşallah zaman içinde bunlar yapılır. En büyük idealim de bu benim. Son yıllardaki yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ederim. Burdur'da bir canlılık var. Tabii üniversite biraz uzakta. Benim idealim daha yakında olmasıydı. Bu projeleri Hasan Bey'le çok konuştuk, anlatmıştık Oda Başkanlığı'nın döneminde ama maalesef uzağa yapıldı. Ama bu öğrenciyi Burdur'a çekecek bazı şeyleri de Burdur Belediyesi'nin yapması lazım. Odanın yapması lazım. Bizlerin yapması lazım. Esnafın yapması lazım. Bunları zaman içinde esnafa anlatmamız lazım. İnşallah bunlar da yapılırsa Burdur 100 bin, 200 bin nüfuslarına neye ulaşmasın? Benim amacım Burdur'a geldiğimizde Burdur Isparta'dan büyüktü. İnşallah gelecekte Burdur'un da yine Isparta'ya geçeceği düşüncesindeyim. Tabii bunlar sektörel bazda verilecek teşviklerle olacak. Burdur'daki süt potansiyelinin çok iyi Burdur'da işlenmesi lazım. Niye biz Roquefort'lar yapamayız? Yapmayalım. Niye parmesanlar yapmayalım? 2000 lira, 2500 lira süt satacağımıza 100 bin liraya Roquefort satalım. Hem istihdam sağlamış oluruz, hem Burdur'un nüfusu zamanla artmış olur. Tabii üniversitemiz başladı buna zamanla. Daha da gelişecektir. Tabii ben köylerde istiyorum. Köylü, köy kooplar, kooperatifler bu sütü kendi işlemeli. Yani Ülker'e, diğer Pınar'a, bunlara esir olmamalı. Yani bu gördük bunları. İtalya'da gördüm ben, İspanya'da gördüm, Fransa'da, Almanya'da gördüm. Niye biz yapmayalım? Niye marka şehri olmasın Burdur? İnşallah benim idealim süt potansiyelinde Burdur'un bir marka şehri olması. İnşallah zaman içinde bu da olacak diye düşünüyorum. Rica ederim. Güzel bir söyleşi oldu. Ben de teşekkür ederim.